Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bilinmeyenler videosu çekeceğim. Ve sizin de seveceğiniz bölüm olacak, %99 eminim. Ve bu yeni sürüm arkadaşlar, Android oyunları. Link isterseniz koyarım, istemezseniz de koymam. Mesela bunun gibi arkadaşlar. Ya da şu ejderha kafası gibi. Al sana ejderha kafası, al sana kanat, al sana şey. Koyamadım da. Al sana şu. Al size 1000 tane yatak. Al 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 al. Dolu. Neyse başlayalım. Allah Allah. Öncelikle arkadaşlar siz şöyle bir beyaz alın. Beyaz tuğla. Ve elinize bir su. Ve bu koyun. Koyun alın. Evet arkadaşlar, böyle yapın. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Allah. Ve koyunları yerleştirmeye başlayın. Evet arkadaşlar, aşağıda 100 tane falan koyun vardır şu an. Ve oyun kasıyor. Tabi o kadar koyun olsa ben de kasarım yani. Evet. Ve sonraki aşama. Allah Allah. Dümdüz git lan, dümdüz git. Kasmayın bir yer.
Evet arkadaşlar, kasma durdu. İnşallah da devam eder böyle de. Yine kasmaya başladı. Ben en iyisi gene bundan inşa edeyim. 10 tane koydum. Evet arkadaşlar, bu sefer 10 tane koydum. Ve şuraya bir tane daha koydum. Evet, yaptım. Bekleyin. Biraz bekleyin. Bakın gördüğünüz gibi koyunlar geliyor, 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 geliyor. Ve ne oldu lan? Oğlum koyunlar uçması gerekiyordu. Allah Allah. Bir daha yapalım. Evet arkadaşlar, 20. deneyiş ama olmuyor. Kasan yer geldi. Uçacak. İlk kere basınca arkadaşlar hızlı koşuyorsunuz. Bunu da belirtmek istiyorum. Şöyle inelim. Şimdi ne kaldı bakalım. Ha, domuz. Domuza nasıl binilir? Domuz bu değil. Bu. Domuz. Havuç oku. Etrafta domuz yok. Ben kontrol ediyorum gördüğünüz gibi. Dön şöyle, dön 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 dön. Şuraya doğru gidip hadi.
Evet. Neyse. Sen defol git. Bana at lazım. Ata binmeyi de öğreteceğim. At. Selam at. Domuz yok değil mi? Neyse burada bir tane. Şöyle gidelim. At. Bu mu at? Bu lama. Tavşan. Bu da at. Dur sana havuç vereceğim at. Sen benim üstüne kaçmıştı herhalde. Deh dediğim at deh. Allahu Ekber. Tamam şimdi defol git. Neyse sıra. Kutup ayısı. Kutup ayısı. Ne istiyorsun sen? Havuç sever misin? Hayır. Sen balık seversin biliyorum. Çiğ balık seversin sen. Palyaço balığı da mı sevmiyorsun? O zaman çiğ somon balığı. Ama kutup ayısı sen ne seversin söyle. Ne seversin? Havuç, patates. Lan dingi Allah belanı vermesin. Hadi saldırsana hadi. Hadi. Saldırsana hadi. Tamam gel buraya. Sana et. Çiğ koyun eti sevmez misin? Pek sevmezsin Bay Kutup ayısı. Peki ya tavuk eti, elma. Dur elma. Evet git. Belki bunun üstüne çıkabiliyoruzdur yani. Bak. Senin boynundan tutup seni uçuracağım. Oğlum bir yürü şunu ağzına bunu vurayım. Eğitilmiyor ha. Lama. Lama.
Üzerine çık. Adam ondan. Sevdi. Ne istiyor? Kağıt gibi bir şey. O ne? Bekle. Kağıt, kağıt, kağıt. Galiba bu. Geri mi? Bin. Hayır. Kağıt nereden bulacağım ben şimdi? Bakalım. Şuraya. Allah belanı. Evet arkadaşlar. Eğittim. Nasıl eğittiğimi göstereceğim. Şimdi bulamaya yemek ver, yemek, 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 yemek. Koyun ve alın size lama. Ama kendi gidiyor. Neyse. Sonra da yeni gelen adamlara bakalım. Bakanlar bak. Lan. Işınlan. Geberdi. Tamam. Sonra da şu. Sinir bozan. La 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 la. Sonra şu uyandırıcı. Yani bu. Bir bakın neler yapıyor. Geliyor mu yapıyor. Ve bir de şu var yanında da. Onun ortağı. Nereye gidelim? Köylüyle alışveriş yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. Gelirler mi? Gelirler. Şöyle bir gidelim. Yok olsunlar da. Hı. Şimdi arkadaşlar normal ve buğday.
Takas bakalım neyle takas yapıyor. 28. Gel lan gel, neredesin? Ha, gidiyor, kaçıyor mu? Gel lan şuraya. Takas yapacağım, bekle. Normal ki atmış, bekle. Şundan. Lan gitme be. Al. Al hepsini al. İşte takas yaptık onunla. Sonra şu var. Neydi? Bu zaten var. Kutup ayısı var. Kutup ayısıyla bir kurt kavga yapsın. Saldırın, Allah Allah Allah. Hadi gel o. Köpek çetine, kurt çete saldırı. Allah, küçük köpeği yediler. Aa, oha lan hepsi. Oo. Neyse bir de şey yapalım arkadaşlar. Kedi nasıl evcilleştirilir onu da öğreteyim de arkadaki motorun ben gelmişini geçmişini var ya geleceğin. Kedi. Vahşi kedi. Bize bir de balık lazım. Ne lan bu? Oğlum biz ana ana. Korktum lan. Oğlum değiştir şunu lan. Oğlum lan karalı. İki saniyede bir kedi eğiteceğiz. Tamam geç kedi. Evcilleştir, evcilleştir. La evcilleşsene. Kara kedimiz oldu. Ayakta dur. Gel. Gel kedi. Saldır. Saldır.
Şimdi geliyor dingil. Neyse sen dolaş da. Bir de arkadaşlar kimsenin bilmediği bir şey yapacağım az sonra. Sizde ne? Şuydu galiba. Buydu. Niye olmuyor? Ha şuydu ya. Allah, kaç kaç kaç, geliyor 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 geliyor. Kaç kedi, canını kurtar kedi. Bizim kediye sıkıyor. Kaç kedi. <gasps> Kedi öldü. Bu buradaki tüm varlıkları yiyecek. Bir saniye. Hadi devam. Bakayım şey işte. Bakayım ejderha. Ejderha dedim sana. Yapamıyorum. Yok, siyah şeyi deneyelim. Yok. Yapamıyoruz. Neyse bir başka şey deneyelim.
Ya da başka bir bölümde çekerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok Minecraft bilinmeyenler istiyorsanız like atmayı unutmayın. Lan seni kim buraya getirdi dingil? Buramda yaşa. Oğlum ne tarafı bir şey yaptım lan. Kedi. Kaçma lan. Aa. Niye kaçmıyorsun lan? Niye kaçmıyorsun oğlum? Neyse. Hoşçakalın, görüşmek üzere, bay bay. Ve sağ alttaki butona basıp da kanala abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenebilirsiniz. Hoşçakalın. Minecraft.